Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mister Beast'in oyununu oynuyoruz. Oynamadır nedir bilmiyorum ama yani güzeldir abi, hayran. Öncelikle herkese selamlar. Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Bugün Hayalet Adam'la birinci olmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Hadi güzel. Aha yes. Bu bölümde ben çok iyiyim aga. Arkadaşlar siz de bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten geçen abone olmuş musunuz? Geçen abone olmuşlar birkaç kişi, yüz yetmiş dört olmuş. Helal olsun lan size. Arkadaşlar ben bundan bir taktik biliyorum. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar taktik. Oğlum ben niye geri aynı yere gittim lan? Oğlum ben taktik biliyordum lan hani. Arkadaşlar ben çok iyi bir taktik. Allah. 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 Arkadaşlar ben çok iyi taktikler bilirim ya. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın iyi izleyin. Hoppa. Hoppa hoppa. <laughs> Hak kazandım oğlum. Hak kazandım lan. Oğlum ben kendi kardeş kendi şeyimle kazandım. Ne denir ona? İşte İşte kazandım oğlum. Ne yani benim konuşmamı bekliyorsunuz? Kazandım mı? Kazandım kardeş. İlk on altıya kalmışız. Canlı yayındayız bir de. Oo. Vay paşama bak, sen niye beni izinsiz çekiyorsun? Şimdi iki yıldan hapse çıkarayım ben. Oğlum bu çok sıkıntılı bölüm ya. Ben buna nasıl kazanacağım? Hoppa hoppa anam. Aa! Uy, ne? Hoppa yes. Hoppa hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Gel Allah'ın sen gel. Oy oy oy. Oğlum. Hoppa ne oldu lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum sizin oğlum oğlum. Arkadaşlar on beş Mart'ta şarkım yayında bu arada. Şarkımı da dinlemeyi unutmayın. Dinlemezseniz ayıp edersiniz. Hoppa. Oy bu ne lan? Hayır. Hayır olamaz asla.
Oğlum hayır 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 hayır. Ne yapıyorsun lan? Benim hayalet otuz imle olmuş. Oğlum bir şey olmaz lan. Oğlum ben hadi ben otuz imli. otuz, benim hayalet otuz imli olmuş ya. Benim karakterim neden böyle ya? Oğlum siz bak sevinmeyin lan önümde. Döveceğim şimdi ya. Tövbe estağfirullah ya. Önümde seviniyorlar bir de. Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Oyuncuları bekliyoruz. Oyuncular da böyle. Ah, ah. Umut video çekse de biraz beklesek diyorlar lan. Siz hayırdır lan? Lan siz hayırdır lan? Hala kolay bir bölüm gelsin. Vallahi kolay bir bölüm. Bölüm gelsin oğlum. Oğlum bu ne? Ee, bu çok basit. mister Beast'in oyunuymuş lan bu. mister Beast'le ne alakası var? Yani ben mister Beast'in şeyinde gördüm. mister Beast'in kostümleri gelmiş de. Ya. Oğlum. Ha böyle şey olmaz ya. Vallahi ama ayıp ya. Ayıp oğlum yani. Şey, şey olarak ayıp. Bakın arkadaşlar harekete bakın. Ha, çok güzel oldu. Böyle. Haydi bakalım. Haydi bakkala gönderdim koçum. Haydi bakalım. <laughs> Haydi bakalım. Hoppa. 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 G G kardeş G G. Gelin lan. Oğlum lan. Suri. Suri bum bum bum. Gelin gelin. Hadi gelin. Gelin gelin gelin. Hoppa bitti. Oğlum bu adam yürümeye yürürse ölür herhalde. Baksana. Buna bak. Bak bak. <laughs> Çok tatlı. Hadi lan tatlı bizim. Ya hadi be, birisi geç geçtiler. Yok be. Ya sizi bekleyene kadar o. Oğlum şunlara bak lan. Hepsi normal sevinç. Ben normal sevinç. Beni mi gömdün mezara? Oğlum ben sana o mezarı yedireceğim. Merak etme, o toprakları yedireceğim. Aquaman. <laughs> Aqua Park'a geldik arkadaşlar. Arkadaş öncelikle herkese selam. Dur. Hoppa! Ağlama oyna. Oğlum ben burada çok iyiyim aga. Aga şimdi hareketi izle. Hoppa hareketi gördüm aga.
Hareketi gördün mü? Nasıl uçtum? Nasıl uçtum ama? Ama nasıl uçtum aga? Aga nasıl uçuyorum be? Aga Flash gelse der ki bu nasıl bir uçuş be kardeş der. Hoppa. Para dolu kasa. Hepinizi gömdüm lan. Hepinizi gömdüm oğlum. Susun. Şimdi de ağlayın. Ah be yazık be. Evet kazanacağım lan. Kazanacağım. Birinci olacağım. Birinci olacağım oğlum. Oğlum hepinizi döveceğim. Oğlum bana kılıç sallıyor lan bu kardeş, seni döverim ha. Kardeş akıllı ol. Dövmeyeyim seni. Oo. Bu ne lan? Birinci olacağım. Birinci olacağım. O demişti ya, seni mezara gömeceğim demişti. Ona ben mezarını, kendi mezarını kendine kazıttıracağım. Görecek o. Görecek o. Aa işte şu. Gel lan buraya. Oğlum ben böyle işi yap. Oğlum ben böyle Hayır yeter yeter. Hayır. Oğlum bak işte bu benim mezarına gömecektiniz. Oğlum ben döveceğim lan seni. Lan sen hayırdır lan bana yuh sen demişsin lan. Bunu yapmayacaktın. Seni hırrıyım. Oğlum ya ben nasıl böyle bir tuzağa düşeyim. Arkadaşlar özelleştirelim. İfadeler. Bak aga bende bir sürü. Kullan. Kullan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz men. Piu.